Ben veteriner hekim Öztürk Sarıca, Lisinia projenin kurucusu ve koordinatörü. Projeye asıl başlamam sebebimiz ailedeki kanserlerdi. Ailemizden üç kişiyi kanserden kaybetmiştik ve anne ve babamız da kanserdi o süreçte. Kefenin cebinin dolu olmadığını gördükten sonra elimizdeki birikimlerle insanlar anlamında bir şeyler yapmaya karar verdik. Onların sağlıkları anlamında bir şeyler yapmaya karar verdik. Ve doğadaki her türlü yıpranmışlık, her türlü bozulmuşluk insanlarda kanser sebebi olduğunu gördükten sonra dokuz tane alt projeyle Lisinia proje alanında bir doğa projesi gerçekleştirdik. Göller yöresinde ve ülkemizde asıl su probleminin başlangıcı küresel ısınma. Yağış rejimleri her geçen gün değişiyor. Yani yöreden buharlaşan sular tekrar bu yöreye yağmur olarak yağmıyor. Başka yerlerde fırtınalar şeklinde veya başka yerlerde ciddi anlamda yağmurlar şeklinde yağışlar görülüyor. Son yıllarda özellikle insan kaynaklı üretimlerin artması ve özellikle sulu tarımın artması, büyükbaş hayvancılığın artması. Dolayısıyla sırf ineklerin karnını doyurmak için üretmiş olduğunuz mısır ve yoncayla ciddi anlamda e, sularınız, gelecek nesillerin içme suları maalesef ki bu şekliyle üretime dönüşüyor. Oysa ki ülkemizin üretim modelleri küçükbaş hayvancılık ve su tüketmeyen bitkiler üzerine kurulu bir sistem vardı. Eskiden de öyleydi. Sulanabilir alanlarda sulu tarım, sulanamayan alanlarda ise su yetişen bitkiler ülkemizde hakimdi. Özellikle göller yöresinde ve Türkiye'nin pek çok yerindeki sulak alanlar ve göller hepsi birer kapalı havza. Kapalı havza ne demek? İçerideki kirliliklerin birikme noktası. Tabii ki rüzgarlarla taşınıyor, bu yağmur sularıyla taşınıyor veya derelerle bir şekilde bu kirlilikler veya kanalizasyonlarla sulak alanlara ve göllere taşınıyorlar. Belirli su yoğunlukta bunlar varlıklarına devam ediyor ama su buharlaşıp da yok olduğunda ya da artık su derelerle beslenemez hale geldiğinde kimyasal kirlilikler rüzgarlarla ve yağmurlarla insanların üzerine tekrar saçılmaya başlıyor. En önemli e, tedbirlerden bir tanesi bu tür suların çok yavaş olarak çekilmesi ki zaten şu anda şöyle bir iddiamız yok. O gölü tekrar suyla doldurabilmek veya eski konumuna getirebilmek. Küresel ısınma bu kadar şiddetli devam ederken gölü eski haline getirebilme şansımız yok. Dolayısıyla gölün suyunu daha nasıl az çekilmesi için uğraşabiliriz? Göl hayatını daha çok nasıl sürdürebilir? Bu konuda özellikle bizim çalışmalarımız devam ediyor.
Şu anda göl alttaki dolma oranlarını eğer hesaplamazsak mevcut kütlesinin yarısını kaybetmiş durumda. Tepeden tabana olan yüksekliğinin yarısını kaybetmiş durumda. Ama e, yıllar içindeki göl tabanındaki doluluğu da e, hesaplarsanız eğer yarısından da fazlasını kaybetmiş durumda. Ve göl her geçen gün bir yok oluşa doğru gidiyor. Sonuçta e, göller ve sulak alanlarınızı kaybetmişseniz yeraltı suları da e, bir anlamda tükenmiş bitmiş durumda oluyor. Ve çünkü bunların büyük bir kısmı tektonik göller. Yani yer altında su kalmazsa zaten bu göller de bitmiş anlamına geliyor. Dolayısıyla Burdur Gölü bittiğinde çevresel anlamda yeraltı sularını da biz kaybetmiş olacağız. Dolayısıyla bu sular aslında gelecek nesillerin içme suları. Diğer boyutuyla pek çok araştırmanın dile getirdiği gibi artık biz fosil sularını kullanıyoruz. Yani yer altındaki yağmur sularıyla ilişkili yer altındaki havzalardan birikmiş olan sular bitmiş durumda. Daha derinlerdeki fosil sularını artık tüketmeye başladık ki zaten bunlar olmazsa olmazlardı. Neydi? Yeraltı sularının büyük bir kısmı bitecek olursa ilerideki yaşanabilecek su kıtlığında hiç değilse gelecek nesiller için dünyanın oluşumu sırasında oluşmuş olan fosil sularının hiç değilse gelecek nesillere kalmasıydı. Maalesef bunlar da bitmek üzere. İnsanlara burada damlama sulama sistemiyle gülün yetişebileceğini gösterdik. Oysa ki o bile damlama sulama sistemiyle mısır ve yoncaya göre yüzde yetmiş beş oranında su tasarrufu sağlıyor ama bu da bizim için yeterli değildi ve ne yaptık? Biz susuz yetişen aromatik bitkileri bölgede yaygınlaştırmak için çalıştık. Ve şu anda ciddi anlamda susuz yetişen aromatik bitkileri biz yaklaşık üç bin dekarlık alanda hem gösterim bahçeleri kurarak hem orada üretim yaparak hem üretimlerini ispatlıyoruz insanlara hem de insanlara gösterim bahçelerinde bakın bu susuz olarak dağda taşta her yerde yetiştirilebiliyor. Bunu göstermeye çalışıyoruz. Tüm Türkiye'de özellikle başta kadın kooperatifler olmak üzere susuz tarım yapmak isteyen tüm kurumlar, kuruluşlar ve kooperatiflere ücretsiz danışmanlık sağlıyoruz. Sonraki süreçte de yöresel anlamda susuz yetişen e, aromatik bitkiler dışında diğer bitkilerin yetiştirilmesi konusunda da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Özellikle biz burada e, ne yapıyoruz? Yağmur tarımı, yağmur tarımıyla e, üretim yapılabileceğini, bundan katma değer üretilebileceğini tüm insanlara göstermeye çalışıyoruz. Göl çıkmış olduğu en yüksek su seviyesinden şu anda on yedi metreye yakın e, kaybetmiş durumda. Bu da ortalama e, beş altı katlı bir apartman yüksekliğinde. Çok ciddi bir yükseklik. Yani bu gölün dolması için herhalde bir Nuh tufanı gerek. Onun dışında bu gölün dolma şansı yok. Ama en azından suyunu yavaş kaybetme şansı var. E, zaten tüm ümitlerimiz o yönde.
Tüm dünyada insanların iki önemli hakkı var. Yani insana, e, insanlık onurunu taşıtan iki önemli hakkı var. Bunlardan bir tanesi bol ve e, temiz gıdaya ulaşım. En azından karnını doyurabilecek gıdaya ulaşım. İkincisi ise su hakkı. Yani insanların olmazsa olmazı bu iki hakkını insanlara vermek gerek. Bunun için de tüm insanların mücadele etmesi lazım.